Cümleten selamun aleyküm. İsmim Mustafa Duyar. bin dokuz yüz altmış altı Karaman doğumluyum. Hollanda'ya bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Hollanda'ya geldik. Eğitimimin birazını Hollanda'da, birazını da Türkiye'de e, yaptım. bin dokuz yüz seksen üç yılında sera işine girmiştim işçi olarak. İşçi olarak girdiğim serada bin dokuz yüz doksan yedide kendi şirketimizi kurarak e, bin dokuz yüz doksan yediden bu yana tam yirmi üç senedir kendi şirketimiz var. yüz elli iki yüz işçi orada iş veriyoruz. Seracılık hususunda da uzmanız. Allah'a şükür biz bugüne kadar otuz yedi yıldır sera işiyle uğraşıyoruz. yirmi üç yıldır da kendi işimiz. Bunun yanında da yedi yıl önce Horeca sektörüne geçtik. Damadım ve oğlum büyüdüğü için. Bunlara ben üç tane restoran açtım. Amsterdam'da ve Rotterdam olmak kaidesiyle. Gençler de Horeca sektöründe uğraşıyorlar, onunla ilgileniyorlar. MÜSİAD'a geldiğimiz zaman ben bin dokuz, iki bin on yedi yılında MÜSİAD Rotterdam kurucu başkanlığı yapıyorum. altmışa yakın üyemiz var. altmışa yakın üyemiz var. Ve her iki haftada yönetim kurulu toplantısı, ayda bir yönetim kurulu toplantısı ve senede beş sefer olmak üzere workshop yapıyoruz. Burada workshop'taki amacımız üyelerimize daha çok network, yani işlerinde ve ticaretinde daha çok nasıl bir yardımcı olabiliriz diye her konuyla alakalı, işinle alakalı burada workshop veriyoruz. Ve senede bir ve iki sefer mutlaka yurt dışı iş gezileri yapıyoruz. Amacımız buradaki ticaretle uğraşan üyelerimizi Türkiye ve Hollanda'nın diğer ülkelerindeki, e, ülkelerindeki iş adamlarıyla buluşturup daha çok ticaretlerini geliştirmek için e, bunlara destek oluyoruz. Bir araya getiriyoruz. İkili görüşmeler yapıyoruz. Bu amacımız ticaretlerini daha çok geliştirsinler ve daha çok büyük network yapsınlar diye. Ve her iki senede de İstanbul'da MÜSİAD Genel Merkezimizin organize ettiği ve yüz bin kişinin katıldığı, Cumhurbaşkanımızın da katıldığı Expo programı yapıyoruz. Fuarlar yapıyoruz. Senede, iki senede bir sefer. İnşallah bu sene e, koronadan dolayı bir sıkıntı olmaz ise yine inşallah bu sene e, ortalık normale geçerse yine Expo'ya katılacağız. Burada yüz bin kişi ziyaret ediyor ve bütün markaların bulunduğu Expo'ya üyelerimizi teşvik ediyoruz.
Amacımız buradaki üyelerimiz Türkiye'deki markalar ve dünyanın her tarafından gelen markalar orada oluyor. Birbirleriyle kaynaşması, ticaret yapması ve Türkiye'deki markaları da Hollanda'ya getirmek amacıyla buradaki üyelerimizi biz e, burada teşvik ediyoruz. E, Maalesef bu korona e, ile alakalı şöyle söylemek istiyorum. Çin'de başlamış, görülmüş ve dünyada yedi nokta yedi milyar insan var ve iki yüz on beş ülkede görülen ve beş nokta bir milyona ulaşmış bir e, koronavirüs bulaşmış bir hastalıktır. Yani ben şu an şurada olmuş diyemem. Bu Cenab-ı Allah'ın bir imtihanı da olabilir. Herhangi bir yerde çıkmışsa olabilir ama e, koronadan dolayı çok büyük e, zararlar görüyoruz. Biz bile MÜSİAD olarak üyelerimizin birçoğu HoReCa sektöründe. Bildiğiniz gibi on beş Mart'tan bu yana bütün HoReCa'lar kapalı. Ee, bazı işlerinin değişik ticaret yapan e, üyelerimizin işlerinin iyi gitmiş olabilir ama e, çoğu üyelerimiz HoReCa sektöründe olduğu için e, mağazalar kapalı, e, ticaret yapamıyor. E, dolayısıyla biz de herkesin gördüğü e, zarar gibi biz de MÜSİAD olarak zararımızı gördük. Toplantılar yapamıyoruz, online toplantılar yapıyoruz. Konuyla alakalı benim diyeceğim e, herhangi şuradan olmuş diyemem. Cenab-ı Allah'ın bir imtihanı olabilir. Herhangi bir ülkeden çıkmış olabilir. Ama e, şu kesin ki e, bu bize büyük bir imtihan da olabilir. Bundan dolayıdır ki e, bir atasözü var. E, hastalanmadan önce e, hayatın kıymetini, sağlığın kıymetini, fakirlemeden önce zenginliğin kıymetini bilmek lazım diye. Gerçekten buradan biz de çok büyük bir ders çıkartmamız lazım. Sağlığımızın gerçekten kıymetini bilmemiz lazım. İnşallah kısa zamanda bir aşısı ve tedavisi bulunur da bu süreçten kurtuluruz. Yani benim bakış açım bu. Yani ben şundan dolayı olmuş diyemem. Cenab-ı Allah'ın bir imtihanı. Zaten her şey Cenab-ı Allah'tandır. Ama bir şu an dünyanın ve bütün iki yüz on beş ülkenin şu an yaşadığı büyük bir sıkıntı. İnşallah temennimiz odur ki kısa zamanda bir aşısı ve tedavisi bulunur. Normal hayata döneriz. Tekrar iş gezilerimize başlarız. Ticaretimizi normalleştiririz. Ramazan-ı Şerif dolayısıyla eşlerimizle, dostlarımızla bir araya geliyorduk iftarlar programlarında. Bak onları yapamadık. Onları maalesef yani iptal ettik. Dostlarımızı özledik. İftar sofralarımızı özledik. Benim diyeceğim konuyla alakalı bu. İnşallah kısa zamanda e, düzelmeye geçer ve iyileşmeye geçer diye düşünüyorum. Evet, e, bu koronanın getirmiş olduğu sıkıntıdan dolayı biz MÜSİAD olarak bir e, kriz masası oluşturduk.
E, çoğu üyelerimizi bir arkadaşımız görevlendirdik. Üyelerimiz arıyor. E, herhangi bir sıkıntıları var mı? Ve günübirlik olmasa da devletin vermiş olduğu e, haberdar, haberlerden haberdar ediyoruz. Vermiş olduğu desteklerden haberdar ediyoruz. Elimizden geldiği kadar katkıda bulunmaya çalışıyoruz. Ama tabii ki e, sadece HoReCa sektörü değil. E, bu koronadan dolayı camiler bak kapalı, teraviye gidemiyoruz. Namazımızı kılamıyoruz, cumaya gidemiyoruz. Dolayısıyla camiler e, büyük bir e, sıkıntıda, e, bütün kurum kuruluşlar sıkıntıda, e, berberler, yani illa HoReCa dediysek yani bütün sektörlere bu vurdu. E, sektörlere vurdu. Biz, biz MÜSİAD olarak e, üyelerimizi oluşturduğumuz kriz, kriz masasından e, haberdar ediyoruz, bilgilendiriyoruz. E, Allah'tan ki yine de devlet e, burada e, zarar gören ve cirosunu zarar ispat eden e, kurumlara e, kurumlara destek destek veriyor. E, o da iyi bir şey. E, İnşallah e, kısa zamanda geçer ama e, dediğimiz gibi e, sadece HoReCa sektörü değil, birçok sektör bundan zarar gördü. Biz elimizden geldiği kadar bütün üyelerimiz, hatta üye olmayan, üye olmayan, bize arayıp da bilgi isteyen bütün işverenlere biz elimizden geldiği kadar burada yardımcı olmaya çalışıyoruz, bilgilendirmeye çalışıyoruz. Devletin vermiş olduğu yardımlardan ve haberlerden haberdar etmeye çalışıyoruz. Biz de MÜSİAD Rotterdam olarak yine de Hollanda'da fazla olmasa da yoksul kişilere elimizden geldiği kadar kumanya çalışması yaptık. beş yüz kumanyada Türkiye'deki gariban gruba, gruba düşünerekten beş yüz kumanyada MÜSİAD Genel Merkezimize gönderdik. Biz de hem madden hem manen elimizden geldiği kadar yardım etmeye çalışıyoruz. Tabii biz burada yardım kuruluşu değiliz ama Ramazan-ı Şerif vesilesiyle yine de bu garibanlara da burada yardımcı olmaya çalıştık ve düşündük. Maalesef Ramazan-ı Şerif bu sene çok buruk geçti. Geçtiğimiz yıl evde bir sefer iftar yapabilmiştim. Diğerini tamamen dışarıda davetlere icabet ettik ve kendimiz programlar yaptık derken yirmi sekiz gününü ve yirmi dokuz gününü dışarıda iftar yapmıştım. Ve yine gerçekten de özledim. Eşlerimizi, dostlarımızı özledik. Bu sene maalesef dediğimiz gibi evimizde iftar yapıyoruz. Tabii o da bir imtihan. Çocuğumuzun, çoluğumuzun yanındayız ama yani camilere biliyorsunuz gidemiyoruz. Camiler, cumalar kapalı, teravihler kapalı. Gerçekten e, Var iken varlığın kıymetini, hastalanmadan evvel sağlığın kıymetini ve camiler yasaklanmadan evvel de camilerimizin kıymetini bilmemiz lazım, ibadetin kıymetini bilmek lazım diye düşünüyorum. Cenab-ı Allah bir daha göstermesin. Kısa zamanda da e, tedavisini ve e, dermanını versin ki inşallah tekrar hayatımıza devam edelim. İbadetimizi, dualarımızı yapalım inşallah.